Selamlar gençler, sizlerle birlikte Rivia Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi ve yetkilileri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şimdi Yiğit, bize sunucudan bahseder misin? Konsepti nedir, nerede geçiyor, medium mu hard mı?
Tabii, kısaca bahsedeyim. Sunucumuz Los Santos'ta geçiyor ama global konsept, yani Türk rolleri aktif. Sunucunun ekonomisi de hard olarak ayarlandı. Gerek mesleklerde gerek de galeri sisteminde arabaların fiyatlarında.
Anladım. Yani bize hard bir roleplay karşılıyor. Güzel. Arkamızda bulunan araçlar çekiliş anladığım kadarıyla.
Ya onlar çekiliş değil, onlar donate araçlarımızı göstermek için öyle koyduk.
Aa, okey, tamam. Şöyle bakalım neymiş bunlar. Bir tane Mustang'imiz var. F30 mu bu, M4 mü? Bu M pakete benziyor. M4 galiba.
M4, evet.
Bir tane de 911 var. Bir tane de R35 GTR'ımız var. Şu anda bütün donate araçlar bunlar mı?
Yok, sadece hani en beğendiklerimizi koyduk.
Dişe de konanlar. Anladım. Güzelleri bunlar. Zaten sunucuya girdiğinizde slash market yazdığınızda görürsünüz.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa biz sistemlere doğru geçelim.
Telefon sisteminden bahsedeceğim. F1'e bastığınızda telefon geliyor.
Ha, F1'den geliyor.
Evet. Bu panelden Twitter'dan yazı yazabilirsiniz. Sahibinden reklam verebiliyorsunuz ve bunlar Discord adresimizde gözüküyor, yani reklamlar ve tweetleriniz.
Bir de kamerası var değil mi bunun? Şöyle selfie çekiliyordu galiba. Evet.
Evet.
Bunu da biliyorum. Hatırladım bu telefonu. Buraya basıyorsunuz. Oyun dosyasına kaydediyor kızlar. Haberiniz olsun. YouTube'u da aktif bunun. Yani gençler, telefon genel olarak cayır cayır kullanılabiliyor. Aklınızda bulunsun.
Bankadan para da gönderebiliyorsunuz.
Tabii ID ve fiyat olmak suretiyle.
Şöyle tırcılık mesleğimiz var bu tarafta.
Bakıyorum. Konuş dedik. Ha, buyur sendeyiz.
Araç kiraladıktan sonra lokasyon seçiyoruz ve lokasyona geldiğimizde belli bir ücret alıyoruz.
Ha, burada zaten Volvo, Renault hepsinin fiyatı belli kiralama için. Kilometreleri, hızları da belli, fiyatlar da belli. Burada sadece seçeceksiniz, lokasyon belirlenecek. İşe al diyorsunuz. Sonrasında zaten gittiğiniz yerde bu fiyatı alıyorsunuz.
Sunucuda 3 tane soygun yerimiz var. Banka, kuyumcu, market olmak üzere 3 tane farklı yer var. Bunları uzun uzun videoda anlatmayacağım. Zaten Discord adresimizde gereken şartları da gözüküyor.
Okey. Burası banka soygunu ama değil mi?
Burası kuyumcu olarak geçiyor.
Ha, kuyumcu olarak geçiyor. Okey abi. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Bir kapı patlatacağız galiba.
Aynen. Kapılar şu anda ekli değil ama.
Okey. Burada kapılar olacak gençler. Aklınızda bulunsun. Dinamitle patlatacaksınız. Sonrasında burada kuyumcu soy yazıyor zaten.
Aynen.
Ne kadar verdiği spoiler mı yoksa söyleyecek misin? Veya kuralları var mı?
Discord adresimizde her şey yazıyor yani. Şu an ben de tam bilmiyorum. Seviye de istiyor ve silah falan da istiyor.
Okey.
Şartları mevcut.
Anladım. Yani benim açıklama linkine bırakacağım sunucu Discord'unda bilmeniz gereken her şey yazacak gençler. Slash kamera yazdık şimdi. Polis departmanındayız. Şöyle bir pizza siteye doğru gidelim. Çift tıkladığımı gördüğünüz gibi bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bir daha tıklıyorum, hop karşıma geliyor. Aa bak, grafitiler falan varmış. Benzinliğe bakalım. Idle Gez de güzel.
Sorunsuz bir şekilde çoğu çalışıyor. Yani burada birini oturup operasyonda air birimi olarak kullanabilirsiniz. Yani aklınızda bulunsun. Bilmeniz gereken her yer burada gözüküyor. Kapat diyorsunuz. Sonrasında çıkıyor.
Evet, Duty sisteminden bahsedeceğim şimdi.
Evet.
Araçlarda Duty yazdığımız zaman özel skinleri seçebiliyoruz. Ardından zaten Duty silahları mevcut.
Araç içerisinde Duty yazdım. Oo bak burada özel skinler var. Zaten Duty'ye göre ne alabileceğim burada gözüküyor. Sen kendine ihtiyacın olacağını seçeceksin rol gereği. Ben random buradan seçtim. Orada özel bir skin gördüm. Şuna tıklamak istiyorum. Spawn dedim mesela. Şöyle bir inelim araçtan. Skin özel olarak modellenmiş galiba. Kafası, zırh vesaire.
Evet.
Güzel de olmuş. Teçhizat kemeri de ayrıntılı. Aklınızda bulunsun. Seçtiğiniz her skin farklı bir şekilde karşınıza geliyor.
Burası da PD interior'umuz. Sadece PD'ler açabiliyor bu kapıları. Ve ardından buradan Duty alabiliyoruz.
Ne güzel abi.
Yani sadece araçtan almamıza gerek yok.
Güzel. Şöyle gate yazdığımda açılıyor zaten. İçerisi şöyle bakayım. Kaptan ofis. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir içeriye bakalım. Buluşma odası demişler. Burada da sıkıntılı işler yani gizli odalar öyle söyleyeyim.
Hı.
Bayağı içeriği var. Global Los Santos'ta geçiyor. O yüzden yabancı olarak yazması doğal. Interior bayağı güzel.
Burası da İGS Market.
Güzel.
NPC'ye tıklayarak farklı bir panel karşılıyor sıradanın aksine.
DX mi bu HTML mi? HTML'e benziyor. Aynen.
HTML.
Su aldım, burger aldım, sandviç, çakmak. Buradan ne istediğimi alabiliyorum. Kasadır, telefondur vesaire.
Hı hı.
Bak gördüğünüz gibi hepsi geldi envanterime. Cayır cayır çalışıyor. Skin Market'e geldik. Şimdi şurada bir checkpoint görüyorum. Burada da bir NPC. Hangisini kullanıyoruz?
Evet. İlk önce checkpoint.
Tamam. Şimdi erkek diyelim.
Oradan sipariş veriyoruz.
Üzerimizde gösteriyor zaten. Şöyle döndürmek için ne kullanıyoruz? Ha okey, onu önceden siz ayarlayacaksınız. Biz onu bir ayarlayalım. Şu şekilde. Tamam.
Hı hı.
Şimdi skinler güzel. Hani şöyle söyleyeyim. Donate olarak satılabilecek skinler çoğu. Bak bu da güzelmiş. Şu an için erkekler bunlar anladı. Aa dur. Daha da aşağı kaydırılıyor bu arada. Scroll'da kaydırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hani Türk dayı rolü yapacaklar için bile var. Öyle söyleyeyim. Çeşitli. Ben mesela neyle devam etmek istedim? Telefonunu çıkar modeli vardı bir tane. Onu bir bulabilirsem eğer. Neyse bu daha güzelmiş. Tamam, bunu bir tane sipariş verdik şimdi. Şöyle Ballas King.
Bir kere tıklamanız yeterli.
Tamam. Hop tıkladım. Sağ tık yaptım. Geldi. Şimdi köfte dudaklı bir Chocolate karşımızda. Genellikle kaslı yapılırdı modeller. Zayıf yapanı ilk defa gördüm. Malum biraz keyifçi abiler bunlar. Gerçekçi olmuş.
Burada da aksesuar NPC'miz var.
En berbat olduğum şey bu da.
Bunu evet, uzun uzun göstermeye gerek yok zaten.
Aksesuar.
Üstümde mevcut
Okey. Aynen.
var.
Sende var zaten fötr şapka falan.
Aynen.
Çalıştığı gözüküyor.
Burası da araba galeri merkezi.
Okey. Bakalım polomuz. Oo bak güzel modlu araçlar var.
Modlu modsuz karışık.
Aynen. Low poly'si de var. Modsuz da var. Seveninin elegiyle şey büyük ihtimalle modsuz bırakıldı. Aa, modlar güzelmiş bak. Güzel low poly modlar var. Buradan böyle tıklayarak bakmanız lazım. Bu da güzelmiş. Genel olarak araçlar güzel. Buradan gelip siz de detaylıca bakarsınız. Spoiler olarak gösterelim.
Bir de araç modlarını yönetebiliyorsunuz. Yani eğer bilgisayarınız kasıyorsa modları kapatabiliyorsunuz. Bütün hepsi low poly'e dönüyor.
Hangi?
F10. F10 tuşuyla.
Aa, okey. Buradan araç modlarını yönet diyorsun. Bir de F10'da Crosshair kontrol gördüm. Aynen. Crosshair paneli de F10'da gençler. F10 paneli de bu şekilde.
Burası VIP yerimiz.
Şimdi buraya girdim. Burada benim VIP'min olması lazım değil mi?
Aynen. Slash market yazarak satın alabilirsiniz.
Tamam.
Bakiye ver.
30 günlük aldım. Şimdi buraya gelip şurada yapıyoruz galiba. Geldi karşımıza. Ha, VIP can ücretsiz diyor. Onayla dedim. Eğer canım azsa full diyor. Zırh da belli bir IC parayla. Şu an o kadar paramız yok. Bir de VIP skinleri var. Ona yanlış bir şey yaptık. Şöyle bir daha yapalım.
Para vereyim.
Onayla dedim. Özel skin 1, 2, 3, 4, 5. Buradan 7'yi çift tıkladım. Kapat dedim. Arsız bela oldu. Evet. <laughs> Çeşitli çeşitli skinler var. Siz de gelip bakabilirsiniz. 7'de arsız bela alıyorsunuz. Diğerleri de sürpriz olsun artık. Kendiniz bakarsınız.
Şimdi kısaca map'lerden bahsedeceğim.
Evet.
Klasik map'lere yoğunlaştık. Yani çok abartılı yapmamaya çalıştık. Grove map'i kısaca yani böyle yaptık. Klasik yapmaya çalıştık. Etrafını tellerle falan örmedik.
Aynen, o biraz pavyona benzetiyor açık konuşayım. Burayı biliyorum. Idlewood'un güzel bir köşesi. Burada çok güzel rollerim oldu zamanında. Burayı da tatlı bir map yapılmış. Şuraya bakıyorum. Binko'nun arkasına. Sokağa da ufak tefek rötuşlar yapılmış. Genel olarak aynen.
Evet.
Posta kutusudur vesairedir var. Yine Idlewood'da bir map. Oturma alanları, basketbol oyunu için bir mekan. Efendime söyleyeyim biraz daha yükseliyorum. Aynen giriş taraflarda da ufak tefek dokunuşlar var. Şuraya geldiğimizde motele de ufak bir map yapılmış. Burada tezgahlar var. Ne diyor zaten? Bir kişi bir tane oda alsın, iki tane oda.
Ha okey, burası da motel bildiğimiz gibi. Haliyle satış yeri de burası.
Şöyle klasik mobilya sistemimiz var.
Ne alalım? Bir tane şundan sipariş verelim. Bunu bir interior'da deneyeceğiz değil mi? Burada deneyemeyiz herhalde.
Evet.
Tamam.
Sadece kendi internetinizde.
Şimdi interior'ı aldık. Editör yazdım. Slash editör i ile mobilyalara geldik. Tekli deri koltuk diyor. Aldım elime, tamam. Şimdi mouse'la bunu sürükledik. Bak diyor ki yerleştirmek için E'ye bas. Şöyle scroll'unuzu hareket ettirirseniz eğer bu şekilde yön verebiliyorsunuz. Mesela ben şöyle bir abanayım. Maşallah. Bir saniye hop şöyle yapsak olur herhalde. Tamam. Yerleştirmek için E'ye bas dedi. Bir daha editör yazdım. Kapattım. Bakın gördüğünüz gibi içinden de geçilmiyor. Bu somut olarak burada var. Evinizi sıfırdan kendiniz tasarlarsınız.
Burası da mekanik yeri. Kısaca mekanik sisteminden bahsedeyim. İlk önce mekanik yapmak için bir tamirci onayınız olması lazım. Ben şimdi size verdim. Şu bölümden slash mekanik yazarak aracı boyayabiliyorsunuz ve tamir edebiliyorsunuz.
Şu önümdeki kısım burada mı? Yok, bu kilometre sıfırlaymış.
Yok.
Buraya gelip slash mekanik mi yazıyorum?
Şöyle çektim.
Ha okey. Kaplama arayüzü, cam filmi sökme, boya arayüzü, araç tamir, araç air. Buraya kaplama linki koyuyoruz. Güzel. Şöyle bir daha bakalım. Cam filmi sökme ücretsizmiş. Aklınızda bulunsun. Bu mesleği yapacak için boya arayüzünde de renk birden. Mesela birinci renk, ikinci renkte sedefini ayarlıyorsun. Misal veriyorum. Kaydet diyorsun bunu. Okey diyorsun. Tak adamın arabasına. Oluyor. Bildiğin.
Sprey alabiliyorsunuz.
Ha, sprey de var.
Yani spreyle boyadıktan sonra aracın rengi değişiyor.
Aa, okey abi, güzel. Bayağı ayrıntılı bir mekanik. Burada zaten ICD rolleri döner bundan.
Bir de aracı şu yukarıya çıkarttığınızda size bir panel karşılıyor.
Bakalım. Fark eder mi hangisini çıkarttı?
Yok, fark etmez.
Tamam. Şöyle bir çıkaralım hop. Ama mouse'la bunu ayarladık. Ha, tamam, bu da motor turbo. Bu bildiğiniz bir şey. Fakat bunu bu sunucuda bu alanda kullanıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Cayır cayır buradan bunu kullanırsınız.
Oradaki ücretler ayarlı değil. Yani tamirciler istediği ücreti yapabilir yani.
Ha, serbest piyasa yani.
Belli bir ücret karşılığında. Aynen, serbest piyasa.
Güzel, 10 numara. Evet gençler, genel olarak eğrisiyle doğrusuyla olanı olmayanı size anlattık. Eklemek istediğin bir şey var mı Yiğit?
Eklemek istediğim, yani Discord adresimize gelerek bütün haberlerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada sunucumuz bir aydır aktif, sıkıntısız bir şekilde. Herkesi bekliyoruz.
Evet abi, duydunuz. Bütün linkler açıklama kısmında olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.